Amiral Şuşon kimseden emir almadan manevra yapmak için Karadeniz'e çıktı. Derken Rusları gördü. Türkleri çabucak harbe sokmak için onlara hücum etti. Hayır. O masa, o evet, o hikaye.
Hikaye.
Bu Osmanlı Devleti'nin Bahriye Nazırı, Harbiye Nazırı'nın yazılı emrinden oluyor bütün bunlar.
Hepsi belgeleri var tabii.
Evet, tabii canım. Tabii canım.
Hı hı.
Ondan sonra birdenbire 1914 Kasım'ında Osmanlı Devleti bu büyük paylaşma savaşının içerisinde yerini alıyor.
Tam göbeğinde buluyor kendisi.
Doğudan Ruslar sınırımızı aşıyorlar.
Aha. Hı hı.
Basra Körfezi'ne oradaki İngiliz filosu ateş ediyor ve bir kısım asker çıkararak yukarı doğru yürüyecek.
Hı hı.
Ayrıca şeye gelen iki Alman gemisini, Göben ve Breslau'u, yani Yavuz ve Midilli'yi izleyen İngiliz ve Fransız donanması da Çanakkale'yi bombardıman ediyor. Böylece harp ilan edilmiş oluyor. Türkiye, Almanya ve Avusturya'nın yanında yerini almış oluyor. Ama şöyle bir durum var. Almanya ile Türkiye arasında demir yolu bağlantısı yok. Yok. Çünkü arada Yugoslavlar var, arada Bulgarlar var vesaire. Yani giriyorsunuz, size para verebiliyorlar. 5000 altın, 5 milyon altın verilmiş.
Hı hı.
Bu kısa bir süre için iyi nefes almaya yarar ama silah gelmiyor, top gelmiyor, işte savaş levazımı gelmiyor. Türkiye kendi yağıyla kavrulacak Osmanlı ordusu. Şimdi bu ordu nerelerde dövüşüyor?
Zaten yenik bir ordu.
Yani yenilenmiş, eğitimini tam tamamlayamamış, seferberliğini yapmış ama işte silah bakımından, cephane bakımından yetersiz.
Güçsüz bir ordu. Hı hı. Hı hı.
Diyelim ki işte Çanakkale'de şu kadar top var, ona yenisini katamıyorsunuz.
Tabii.
Diyelim ki şu çaptaki topun da 200 tane mermisi var.
Paramız yok.
Fazlası yok. Parasınız da olsa nereden getireceksin?
Hı hı.
O şansımız da yok.
Hı hı.
Şimdi doğuda Ruslarla savaşıyorsunuz. Güneyde Irak'tan doğru yukarı İngiliz ordusu gelmeye başlıyor. Orada dövüşeceksiniz. Biz İngiltere, Mısır'da onlar acaba orada bastırabilir miyiz? Mısır'dan kovabilir miyiz? İşte Süveyş'i geçebilir miyiz? Hayali içerisindeyiz. Bir Süveyş'i geçme maceramız var ki sonuç itibariyle bir fiyaskodur.
Hüsran.
Yani zavallı zavallı Mehmetçiği böyle bir heves uğruna orada yok etmiş oluyoruz. Doğu'da Enver Paşa herhangi bir tümen yönetmiş bir subay değil. Asker çok kahraman bir insan oldu. Çok korkusuz olduğu anlatılıyor. Doğrudur. Ama
Cesaretliymiş ama bakıldığında.
yani vatanı sevmek yetmez. Macera perest olduğunuz zaman vatan sevginizi macera perestliğiniz öldürür.
Doğru.
Enver Paşa vatanını sevdi, onun yurtseverliğini kimse reddetmiyor. Herkes de övüyor ama işte Sarıkamış Savaşı'nda bir orduyu yönetmeye kalktığı zaman bizim on binlerce insanımız orada Ya Rusların karşısında ölüyor ya general kış diyorlar, soğuktan ölüyorlar, şehit oluyorlar, yok oluyorlar. 80-90 bin insanı kaybediyoruz orada. Sonra Çanakkale'de savaşımız var. Çanakkale'yi deniz yoluyla geçmeye çalışıyor İngiliz ve Fransızlar Ruslara yardım etmek için bir şeyin Osmanlıların savaşa girmesi zaten bu iki ülkeyi çok telaşlandırıyor. Sebebi de şu: Osmanlı halifesini onlar bütün dünyadaki Müslümanların başı diye kabul ediyorlar. Öyle olduğunu sanıyorlar. Osmanlı halifesi ve onun çevresinde yer alan yönetim de bu kanaatte. Nitekim Sultan Reşat işte bir İngilizlere ve Fransızlara karşı bir cihat ilan ediyor. Bütün Müslümanlar onlara karşı savaşmaya davet ediyor. Osmanlı'nın yanında yer almaya davet ediyor. Sonuç sıfır. İngilizler de, Fransızlar da ve Osmanlılar da anlıyorlar ki Osmanlı halifesinin gücü Türk sınırları içinde geçerlidir. Türkiye'nin hükümdarı olduğu için halife olsa da olmasa da zaten bu hükümdarlık yetkileri geçerli olacaktı. Halifeliğin varlığı konusunda Türk aydınlarının çok ciddi düşündüren çok ciddi bir olgudur bu. Bingazi'de bir kavim, işte Arapların arasında bir kabile, belki bu cihatın yanında yer almış olabilir ama bütün bir dünya Müslümanlarını düşündüğümüz zaman hiçbir şey olmuyor. Irak'a çıkan İngiliz askerlerinin yarıdan fazlası Müslüman Hintlilerden, yani Pakistanlılardan dolu.
Tabii.
Derken işte donanmayla bir an evvel Çanakkale Boğazı'nı aşıp İstanbul'u, Osmanlı İmparatorluğu'nun kalpgahını bastırmak istiyorlar. İstanbul'u ele geçirdikleri zaman zaten Osmanlı İmparatorluğu'nun savaşa devam etmesi mümkün değil.
Bitecek.
Şimdi Çanakkale Savaşı'nın bir deniz bölümü var, bir kara bölümü var. Deniz bölümü yani dünyanın en güçlü donanması ciddi bir hazırlık yaptıktan sonra 18 Mart günü